Bilindiği üzere iki bin yirmi yılını e, kapattık. iki bin yirmi bir yılına e, bir çağrı ilanıyla birlikte başladık. iki bin yirmi yılı Malatya için verimli bir yıl oldu, e, T K D K açısından. Birçok projenin yapımına ve hayata geçirilmesine vesile olduk. Bundan sonraki hedeflerimiz tabii ki daha fazlasını yapabilmek, daha iyilerini hayata geçirebilmek. E, bugün de bahsedeceğim gibi IPARD ikinin onuncu çağrı ilanına çıkmış bulunmaktayız. onuncu çağrı ilanında e, neyimiz mevcut? Hayvancılık ve işleme tesislerimiz mevcut. Hayvancılık projelerimizde et, süt, e, büyük ve küçük baş, e, kaz, hindi yetiştiriciliği ve bir de bizim broilerde sadece e, tadilata e, desteğimiz mevcut. Bu desteğimiz de yüzde elli ile yetmiş arasında hibe şeklinde olmakta. E, bir de K D V muafiyetimiz mevcut. E, işleme tesislerinde de e, bu dönemde et, süt işlemesi, e, beyaz et işlemesi, e, balık işleme ve gıda işlemeleriyle ilgili bir de yaş sebze meyve işlenmesi mevcut. Tabii gıda işlemesine girdiği zaman birçok alana e, giriyoruz. Mesela e, bu alanda sadece et, süt değil, işte e, baklagiller de girmekte. E, birçok e, alana da destek vermekteyiz. Özellikle biz bu alanda Malatya kayısı bölgesi olduğu için kayısı işletmeleri bizim için daha da önem e, arz etmekte. E, buradaki hibe miktarımız da yüzde kırk ile yüzde elli arasında ve K D V muafiyeti de e, bulunmakta. E, şeyimiz, e, e, çağrı ilanımız, e, bakanımızın geçen hafta yaptığı e, toplantıyla başladı. E, on beş Şubat'a, Şubat'ta projelerin alımına başlayacağız. E, bir kısmını on altı Mart'ta, bir kısmını da yirmi üç Mart'ta projelerin alımını sonuçlandıracağız. E, İnşallah onuncu çağrı ilanı Malatya'mız için hayırlara vesile olur. E, buradan tüm vatandaşlarımıza sesleniyoruz. E, bu tür alanlarda proje yapmak isteyenlerin muhakkak e, bizlerle buluşmasını istiyoruz. Çağrının toplam miktarı yüz yirmi beş milyon avro.